Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar benim bir tane daha kanalım var biliyorsunuz. Onun adı Ethem'in Dünyası. Adını değiştirmemi istiyorsanız şuradan videoyu beğenin. Şuradan abone olun. Pardon, şuradan like atın.
Şansım bak 6 ay ilan yazmış, 788 lira.
Şuradan bildirimleri açın. Şuradan da abone olun. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu tanıtma videosu.
Uğraşıyor dedi, ona uğraşıyor.
Ben şimdi size kendimi tanıtacağım. Benim adım Ethem. Soy ismim Karagöz. Ben 6 yaşındayım. 6 yaşında video çekiyorum.
Açma arabalar. Ahmet aramış teyzelerden.
Bir tane daha kanalım vardı ya. İşte ben onun açıklama linkine koydum.
9.45'te kalır, 10'da gelmiş. Ondan önce gelmeyin ceza yazmış.
Bakın şuradaki açıklama linkinde. Sonra benim bir tane kardeşim var. Kız kardeşim.
Bana
Sonra adı Hüma Nur.
Yazılı karar esnaf arabası.
Sonra benim iki tane kuzenim var.
Karar
Birinin adı Eymen, birinin adı Hira.
Bakkal, bayi, büfe işletmeleri
Sonra ben anneannemgilde kalıyorum.
sabah saat 10, akşam saat 20'de hizmet verecek şekilde açılabilir.
Ve ama burada bazen böyle çok fazla yoruluyorum. Herkes bana böyle çok fazla kızıyor.
01 arası
O yüzden ben de artık video çekmeye başladım.
lokanta, fırın,
Tanıtma videomuz buraya kadar da.
köfteci, pastane,
Hoşça kalın ve bay bay.